Hanımefendi diyor ki neden klimalar çalışmıyor? Şoför soruyor, diyor ki vatandaşa nerede ineceksin diyor. O da diyor ki L400 ineceğim. Zaten az kaldı diyor. Siz inebilirsiniz diyor. Yani vatandaşın talepleri dalga geçerek kale alınıyor. Ben buradan daha önceki Ali Yaşar Başkan falan vardı, soruyordum. Ama şu anda bu şeyin de Zabıta Daire Başkanlığı'nın bu konuda bir çalışma yapmasını rica ediyorum. Çünkü vatandaş mağdur.
Cemal abi, yani vatandaş şunu dese, ya siz kendi klimanızı halledemediniz 3 aydan beri.
Evet, klima zaten şöyle. Şimdi ben, evet, Abdullah burada haklı, Sayın Başkan, Müdür Başkan hep her gün konuşuyor. Ben şimdi buraya gelirken aşağıda klima dairesine indim gerçekten. <laughs> 2 aydan beri çalışmıyorduk. Arkadaş dünden beri abi yatmadım dedi. Makine geldi taktık, bu defa dedi kart çalışmıyor.
CHP grubu encümene gidiyor,
Yani gerçekten yani bir mağduriyet yaşıyoruz.
Nazar değdin abi, sıcak orada.
Şimdi değerli arkadaşlar son olarak şimdi bizim biliyorsunuz Sarıçam'da İstiklal Mahallesi var. Burada Buruk Caddesi var. Buruk Caddesi de uzun bir cadde. Burada vatandaşlardan gelen bir talep var. Bu talep gidişim ve gelişim orta refüjde ve şeylerde ne derler hem spor lisesi var hem esnaflar da var. Statta ve şey giderken burada arkadaşlarımızın bir orta refüjde bir giriş çıkış talepleri var. Çünkü gerçekten mesafe çok uzun. Vatandaşların girişleri, gelişleri uzun bir zaman alıyor. Burada bir mağduriyet yaşıyorlar. Arkadaşlarımızın daha mahallenin burada bir orta refüj çalışması, yani döner bir kavşak gibi bir talepleri var. Bununla ilgili de bir çalışma yapılmasını talep ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Pozantı İlçe Belediyesi'nin 2025 mali yılı ek bütçesine ait teklifin Plan ve Bütçe ve Kanunlar Komisyonu'na havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.